Merhaba Türkiye'nin parlayan yıldızları. Ekip kataloğunun muhteşem ürünleriyle cilt bakımı ve makyaj yapıyor olacağız şimdi. Cilt bakımının önemini hepimiz biliyoruz inşallah. Evet, öncelikle bir temizlemeyle başlamak istiyorum. 5 noktaya temizleme sütümüzü sürüyoruz. Her gün evimizi nasıl dip bucak temizliyorsak aslında cildimizin de buna çok ihtiyacı var. İleriki yaşlarda daha canlı ve dinç bir cilt görmek istiyorsanız mutlaka cilt bakımını aksatmadan yapıyor olmamız lazım. 25'li yaşlardan sonra artık cilt yaşlanması başlıyor çünkü. Bir pamuk yardımıyla kas yönüne doğru cildimizi siliyoruz. Karma yağlı ciltler yıkama jeli, kuru ciltler ise temizleme sütüyle ciltlerini temizlemeliler. Gözeneklerimiz açıldı. Şimdi bu gözeneklerin kapanması ve dipte kalan tortuların temizlenmesi için yine kataloğumuzun muhteşem ürünlerinden aloe yatıştırıcılı toniğimiz. Aynı zamanda %100 organik ürünlerimizden. Yine kas yönünde alın, göz çevresine gelmeden yanaklar ve çene, en son kalanla da gıdı kısmını geçiyoruz. En önemli göz çevresi cilt bakımında. Çünkü göz çevresinde yağ dokusu olmadığı için normal mimiklerimiz orada daha hızlı oluşmaya başlıyor çizgiler. Isıttık avucumuzun içinde yine Milk Honey'in çok güzel bir ürünü kullanıyoruz. Kaz ayağı dediğimiz bölgeden başlıyoruz. 90 derecelik açıyla göz çevremize kremi yediriyoruz. Ve ufak darbelerle oradaki kan dolaşımını hızlandırıyoruz. Arkasından yine bu ay kataloğumuzda olan Ekolojen yenilenen ürünümüz. Ekolojen %200 yenilenen formülüyle kırışıklıklarımızı açıyor artık. Zaman içerisinde biliyorsunuz cildimizi sıkı tutan dokular esneyerek kopuyor. İçinde peptitli üründür. İçinde pirinç, maya ve buğday peptitleri var. Doktorların da önerdiği ürünlerdendir. Yine kas yönüne doğru sürüyoruz. En son elimizde kalan kremi de boyun bölgesine uyguluyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz? Makyaj bazımızı, yine kataloğumuzda olan Verimi makyaj bazını bir miktar avucumuza alıyoruz. Mümkünse cilt kreminizi sürdükten bir 5 dakika sonra bazı uygulayın. Yine 5 noktaya sürüyoruz ve cildimize iyice yediriyoruz. Makyaj bazının özelliği ne? Makyajın daha çok ciltte durmasını sağlıyor. Özellikle çalışanlar için. Evet, makyaj bazımızı da sürdük. Ve hemen yorgunluk izlerimizi kapatmak için yine Verimi'nin göz çevresi kapatıcısı. İsterseniz elinize sürüp tampon şeklinde yapabilirsiniz. İsterseniz direkt uygulayabilirsiniz. Dağıtıyoruz. Stick şeklinde olanları bu şekilde de sürüp dağıtabiliriz. Ama diğer kapatıcıları mutlaka tampon şeklinde uygulamamız gerekiyor. Göz çevresinde yorgunluk, morluk izlerini kapatıyoruz şimdi. Yüzümüzdeki istemediğimiz kusurları da yine bu kapatıcıyla fondöteni sürdükten sonra kapatabiliriz. Yine kataloğumuzun inanılmaz güzel silikon bazlı fondöteni 10 saat kalıcılığa sahip. Göz çevremizi sürdüğümüz için oraya fazla sürmeden sadece bütünleştirerek fondötenimizi uyguluyoruz. Oriflame fondötenlerinin en güzel tarafı kesinlikle ciltte maske gibi ya da yapay durmuyor. Çok doğal. Gördüğünüz üzere hiç kalıp şeklinde kalmadan direkt cilde oturdu.
Stick'imizde kusurları kapatabiliriz dedik. Benim de burada bir ameliyat izim olduğu için bunu hemen kapatıyorum. Ve kataloğumuzda yine çok satılacak olan ürünlerden 3 ayrı renk çeşidi var. Her farın içinde de 8 ayrı renk var. Şu kaş kemiğin, gözün bitimi ve kaş kemiği arasında bir fon uygulaması yapıyoruz en açık renkle. Soğuk renklerle bir makyaj yapacağız. Gri tonlarını uygulayalım dedik. Elimizde doğallaştırabiliriz günlük makyajlarda özellikle. Alt fon uygulamasını yaptıktan sonra gölgelemeye geçiyoruz. Bugün gri tonu tercih ettik. Bir V yapıyor olacağız bunun için. Şurada bir bu tarafa bir bu tarafa fazla geleni elimizle çekip alabiliriz. Gözleriniz eğer birbirine uzaksa koyu fonu daha dipten alabilirsiniz. Yine bu ayın çok uygun ve hit ürünlerinden jel eyeliner. Sürümü çok kolay.
Ben kalemi çok sevdiğim için içine de kalem sürmek istiyorum. Dilerseniz farla alt kısma hafif bir gölgeleme de yapabilirsiniz. Maskaramızı sürerken yine 2 FX maskara inanılmaz güzel. Günlük bir makyaj yapıyorsanız üst kısmı ama yoğun bir kirpik görüntüsü olsun istiyorsanız alt kısmını dibe kadar önce kirpikleri ıslatıyorsunuz. Sonra taramaya başlıyoruz. Daha uzun görünümlü olsun istiyorsanız bu işlemi iki kere yapıyoruz. Biraz da aşağılara değdiriyoruz. Ve kaş farı yine kataloğumuzda en güzel ürünlerden. Benim kaşlarım seyrek. Önce bazı alıp kaşlarımızı sürüyoruz. Renklendirmeden önce. Arkasından ister komple kaşa, isterseniz seyrek bölgelere sadece uyguluyorsunuz. Fazla gelen yerleri elinizle dağıtabilirsiniz.
Ve top allık. Eylül ayında indirimde olan kat kat kazan programımızdan top aldığımız Giordani. Almayanlar sanırım pişman olacak. Evet, yüzüm uzun olduğu için ben allığı biraz daha yana doğru sürüyorum. Daha yuvarlak görünmesi için ama yüzü yuvarlak olanlar daha şakaklara doğru allıklarını sürebilirler. Alın, çene dağıtıyoruz. Ve en sonda artık yine kataloğumuzda çok satılacağına inandığım rujumuz. Evet. Bol ve bereketli bir kapanış diliyorum. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar, başarılar. Evet, Ekim